Merhaba çocuklar, bir matematik ödev videomuzda beraberiz. <clears throat> Ödevimize başlayalım. Evet, ödevimizin ilk kısmında bir şifreyi çözeceğiz. O şifreyi çözmek için soruları çözeceğiz. Her sorunun cevabına denk gelen bir şifre var. Yukarıda gördüğünüz kısımda, şurada cevaplar var ve bu cevaplara denk gelen şifreler var. Her soruyu çözdükçe, mesela birinci soruyu çözdüğümüzde birinci sorunun şifresini buraya, ikinci sorununki buraya, böyle devam edecek ve sonuç olarak şifrenin anlamını çıkarmış olacağız. Tamamını açmış olacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. 973 sayısındaki 7'nin basamak değeri. 7 onlar basamağında basamak değerini bulmak için 10 ile çarpmamız lazım o zaman. 7'yi 10 ile çarptığımızda basamak değeri 70 olur. Hemen bakıyoruz, 70'in harfi K harfi. Yani birinci şifremiz K. İkinci şifremize bakıyoruz. 584 doğal sayısının yüzler basamağındaki rakam. Yüzler basamağındaki rakam 5. Ü şifresi. 621 doğal sayısında 6 nokta nokta 2 onluk bir birlik vardır. 6 tane olan ne? Yüzlük tabii ki. Yüzler basamağında 6 var çünkü. Onun da şifresi T. 371, 372, 373 sayılarından nokta noktanın basamak değerleri toplamı en büyüktür. Basamak değerleri toplamının en büyük olması için sayının da en büyük olması lazım. Buradaki en büyük sayı da 373. Onun da şifresi Ü, gördüğünüz gibi burada. Beşinci sorumuz 3 basamaklı en büyük doğal sayının onlar basamağındaki rakam. 3 basamaklı en büyük doğal sayı 999'du. Onlar basamağında da haliyle 9 var. P. Altıncı sorumuz 3 basamaklı en küçük doğal sayının onlar basamağındaki rakam. 3 basamaklı en küçük doğal sayımız kaç? 100. Onlar basamağındaki rakam o da 0. Yedinci sorumuza bakıyoruz. 4 yüzlük ve 4 birlikten oluşan sayı. Bak dikkat edin, onluktan bahsetmemiş. 4 yüzlük ve 4 birlik demiş. O yüzden onlar basamağını 0 olarak alıyoruz. O zaman ne olacak? 404.
865 sayısında basamak değeri 800 olan rakam 800 ise yüzler basamağı demek ki. Yüzler basamağında da 8 var zaten. 8 yani. 9. sorumuz ve son soru bu kısımdaki. 537 sayısındaki rakamlardan nokta noktanın basamak değeri en küçüktür. Basamak değeri en küçük olan birler basamağıdır. Haliyle orada da 7 var. Bu durumda cevap 7. Evet, bütün şifreleri çözdük. Sonuç olarak şifreyi bütün bir halde açabiliriz artık. Şifremiz kütüphane. Evet, ödevimizin sıradaki kısmına geçiyoruz. Sorularımıza başlayalım. 3 basamaklı en küçük doğal sayı kaç? Demin de yapmıştık. 2 basamaklı doğal sayıların en büyüğü 99'du. 99'dan sonra 3 basamaklı sayılara geçiliyor. Haliyle en küçük 3 basamaklı sayı da 99'dan bir sonraki sayı yani 100'dür. 3 basamaklı en büyük doğal sayı kaç? 999. 3 basamaklı en küçük doğal sayının rakamlarının sayı değerleri. 3 basamaklı en küçük doğal sayı 100'dü. Rakamlarının sayı değeri. Hatırlayalım, sayı değeri dediğimizde sayının kendisini alıyorduk. Şimdi 3 basamaklı en küçük doğal sayımız kaçtı? 100. Bunun rakamlarının sayı değerini toplarsak burada 1'in sayı değeri 1, 0'ın sayı değeri 0, 0'ın sayı değeri 0. Doğal olarak cevabımız ne oluyor? 1 oluyor. <clears throat> Burada da gördüğünüz gibi yazdığım yazıyı da ben sileyim. Evet. 3 basamaklı en büyük doğal sayının rakamlarının sayı değerleri toplamı. 3 basamaklı en büyük doğal sayı 999'du. Rakamlarının sayı değerini soruyor. Yüzler basamağının sayı değeri 9. Onlar basamağının sayı değeri 9. Birler basamağının sayı değeri 9. Sayı değeri dediğinde sayının kendisini yazıyorduk, hatırlayalım. 9 artı 9 artı 9 27 yapar. 1, 5, 4 rakamlarını kullanarak oluşturabileceğimiz 3 basamaklı en büyük sayı kaçtır? En büyük sayı olabilmesi için yüzler basamağından başlayarak en büyük sayıları sırayla yazacağız. 5, 4 ve 1. Yani yüzler basamağına 5 gelecek. Onlar basamağına 4 gelecek. Birler basamağına da 1 gelecek. Bu durumda oluşan sayımız 541 olur.
Bu rakamları, sadece bu rakamları kullanarak yazabileceğimiz en büyük sayı 541'dir. 3 onluk, 500'lük, 4 birlikten oluşan sayı. 500'lük 500, 3 onluk 530, 4 de birlik 534 sayımız. 303 sayısındaki sıfırın basamak değeri, sıfırın basamak değeri nerede olursa olsun her zaman sıfırdır. Şimdi onlar basamağında ya, onlar basamağında olan sayının basamak değerini bulmak için 10'la çarpıyoruz. Ama sıfırı neyle çarparsak çarpalım her zaman sıfır olacağı için sıfırın basamak değeri her zaman sıfırdır. 234 sayısında basamak değeri en küçük olan rakam. Şimdi yüzler basamağındaki sayının basamak değeri, yüzler basamağında görüyorsunuz 2 var. Bunun basamak değeri 200. 3'ün basamak değeri burada onlar basamağında. Basamak değeri 30. 4'de birler basamağında onun da basamak değeri 4. Bu durumda en küçük basamak değeri en küçük olan rakam 4 oluyor. 159 sayısında basamak değeri en büyük olan rakam. Bak dikkat edin, basamak değeri diyor. Tek tek basamak değerlerini bulursak cevabı bulacağız zaten. 9'un basamak değeri birler basamağında olduğu için 1 ile çarpıyoruz. 9 kere 1 9. 9'un basamak değeri 9. Onlar basamağındaki 5'in basamak değeri 50. Yüzler basamağındaki 1'in basamak değeri ise 100. Bu durumda basamak değeri en büyük olan rakam 1 oluyor. Çünkü onun basamak değeri 100. 678 sayısında 7'nin basamak değeri kaçtır? 7'ye bakıyoruz. Hangi basamakta? Onlar basamağında. Basamak değerini bulmak için o zaman 10 ile çarpacağız. 7'yi 10 ile çarparsak 70 buluruz. 496 sayısında 6'nın basamak değerini soruyor bu sefer de. Hemen bakıyorum 6 hangi basamakta? Birler basamağında. Basamak değerini bulmak için o zaman 1 ile çarpacağız. Onlar basamağında olsaydı 10 ile çarpacaktık. Yüzler basamağında olsaydı 100 ile çarpacaktık. Ama 6 bu soruda birler basamağında olduğu için 1 ile çarpıyoruz. 6 kere 1 6. O yüzden cevabımız 6. 800'lük, 0 onluk ve 8 birlikten oluşan doğal sayı kaçtır? 808. Bak 800'lük diyor. O yüzden 800 diyoruz. Onluğu hiç söylememiş. 808. 8 de birlik diyor. Evet. Böylece ödev videomuzun sonuna gelmiş olduk. Başka ödev videolarında görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.